YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. PES 2022'nin myclub moduyla alakalı beklentilerimiz ve tahminlerimizle ilgili bir video çekmek istedim. Aslında videoya bir facecam eklemek istiyordum ama böyle daha pratik olacağını düşünüyorum. Facecam'li videolarımız gelecek zaten. Doğrudan PlayStation üzerinden anlatım yapmak istedim. myclub üzerinden anlatım yapmak istedim. Ve beklentilerimizden, tahminlerimizden bahsedeceğim. PES 2022'ye yaklaşık bir 3 ay falan kalmışken bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyun motoru farklı olacak. PS4'e mi çıkacak, 5'e çıkacak mı falan filan muhabbetlerine girmeyeceğim. Onlarla ilgili çok başka video yapacağım. Normalde PES 2022'ye dair ilk video o şekilde olacaktı. Planım oydu ama gene çekeceğiz tabii ki. PES 2022'ye dair bildiklerimiz neler, beklentilerimiz neler, oyun oynanışla alakalı vesaire. Burada çok konuşmayacağım. Onlarla ilgili dediğim gibi ayrı bir videoda görüşeceğiz sizlerle birlikte. Ki zaten PES 2020 çıkarken bundan bahsetmiştim. Yeni bir oyun motoruna geçilmeyeceğini, yeni bir konsolda yeni bir oyun motoruna geçileceğini söylemiştim. Şu anda da o söylentiler bayağı bir ayyuka çıkmış durumda. Net bir, kesin bir bilgi yok hala ama çok çok yüksek ihtimalle diyelim. Tekrar bu videoda da söylemiş olayım ben onu. PES 2022'nin PS4'e çıkmayacağını, yani oyun motoru olarak, yeni bir oyun olarak PS4'e çıkmayacağını, Xbox One'a çıkmayacağını söyleyebilirim. Bu en büyük farklılık olacak. Şimdiden onun bilgilendirmesini yapmış olayım. Dediğim gibi diğer videoda bununla ilgili ve diğer konularla ilgili işte lisanslar, statlar vesaire aldığımız bilgiler doğrultusunda videolarımızı çekeriz. Beni bilen biliyor, klasizmi bilen biliyor. Ben tamamen PES 2021, 20, 19 nasıl çıkacak, nasıl olacak konularıyla alakalı çektiğim videolarda hiç böyle saçma sapan bilgiler vermemeye çalıştım. Bunlardan kaçınmaya çalıştım. Saçma sapan bilgilerden kastım şu: bir oyun görüntüsü paylaşılıyor, bir hayran tasarımı yapılıyor ve bunu PES 2021'in işte görselleri çıktı falan gibisinden video yapan YouTube kanalları vardı. Hala da var. 22'ye dair yapanlar da var. Hiçbir zaman öyle olmadı, olmayacağım. Söylenti ise söylenti olduğunu belirtiyorum. Beklenti ise beklenti olduğunu belirtiyorum. Net bilgi ise net bilgi olduğunu belirtiyorum. Bizim tarzımız bu ve gerçekten bir izlenme almak için böyle yalanlara, yanlışlara girmedim, girmeyeceğim. Biliyorum izlenme sayısı artacak. Biliyorum abonelerim katlanacak böyle yaparsam. Yani ben şu an burada PES 2022 çıkış tarihi belli oldu diye bir video çeksem hem binlerce izlenir hem izlenmeyle birlikte abonelerim de artar. Kanalda ihya olur muhtemelen. Bunu yapmadım. Geçen senelerde de elimde birçok imkan varken yapmadım. Yapanlar oldu. Yolları açık olsun ama dediğim gibi bu sene de bunları yapmayacağız. Bu videodan beklentilerimiz neler, videonun beklentileri neler diyecek olursanız tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoda net bilgi yok.
Onu size söyleyeyim. Bu tamamen benim yıllardır bu oyunu oynuyoruz. myclub modunu oynuyoruz. Benim beklentilerim ve tahminlerim üzerine bir video çekme gereksinimi duydum. Bunun altına sizler de videonun altına yorum olarak beklentilerinizi yazabilirsiniz, tahminlerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi oynanışla alakalı vesaire sorular gelecektir. O konularla ilgili dediğim gibi sonraki videolarda inşallah bahsedeceğiz. Öncelikle şunu da söyleyeyim. PES 2022'nin adı PES 2022'de olmayacak gibi duruyor. E-Futbol ismi kullanılacak. Bu isim öne çıkacak gibi görünüyor. Ama myclub isminin ben değişeceğini çok düşünmüyorum. myclub modu artık PES'le ayrılmaz bir bütün olmuş durumda. FIFA'daki FUT modu gibi. Dolayısıyla ben myclub isminin, oyunun genel ismi değişecek olsa bile modun, myclub modunun aynı isimle geleceğini tahmin ediyorum. İsterseniz öncelikle maç menüsünün altından başlayalım. Beklentilerimiz ve tahminlerimize daha sonra ilerleyeceğiz. Dediğim gibi diğer videoda bahsedeceğim. Oynanışla alakalı işte muhtemelen demeyeyim %199 diyecektim, %100. Alta şu yorumlar gelecek. Momentum bitsin. İşte coins'le ikon bitsin. Efendime söyleyeyim. Hileciler engellensin. Bunlarla ilgili büyük beklentilere girmeyin. PES 2022'ye dair. Onu dediğim gibi diğer videolarda da söylerim. Şimdi neler var kısmı var. Biliyorsunuz ki MyClub'da geçen sene gelen bir yenilikti bu MyClub'a. Neler var kısmında biliyorsunuz ki match day'ler var ve haftalık bilgisayara karşı ve online kısımlardaki etkinliklerimiz var. Fakat PES kullanıcılarının en büyük eksiği bu aslında ve en büyük yakındıkları nokta bu. Neler var kısmının güncellenmesi gerektiği yıllardır söyleniyor. 2 yıldır bundan bahsediyoruz. Mesele şu, içeriği az. Yani her hafta işte Team Strength Challenge'lar var. Biliyorsunuz ki 5 beceri antrenörü, 5 pozisyon antrenörü veriyor. Bir maç kazanıyorsunuz takım gücünüze göre vesaire. Ya da bilgisayara karşı kazanıyorsunuz, 4000'lik DP veriyor. Veya top açılımı veriyor vesaire. Bunlar belli, klasikleşti artık. Yani önümüzdeki hafta ne geleceğini az çok artık biliyoruz. Ve etkinlik çok çok az geliyor. Yani burası haricinde de işte co-op challenge'lar mesela çok çok az geliyor. Geçen senelerde çok daha fazla geliyordu. Ben bunların çeşitleneceğini ve artacağını kesinlikle düşünüyorum. Yani bu benim en büyük beklentim PES 2022 MyClub'a dair. Ha ne olacaktır? Bununla ilgili bilenler bilir. FIFA'nın FUT modunda mesela basit bir örnek vereyim. Diyor ki haftalık bir etkinlik bu hafta işte atıyorum Portekizli bir oyuncuyla 3 gol atın, 2 asist yapın mesela tekli maçlarda. Siz giriyorsunuz o hafta içerisinde atıyorum Ronaldo'yla 3 gol 2 asist yaptığınız zaman size oyun bir tane forma veriyor mesela. Onu MyClub'da kullanabiliyorsunuz. Farklı bir forma. Ramazan'a özel tasarım yaptılar mesela. Müslümanlara yönelik. FIFA'da var bu. Bunun gibi ufak hediyelerin olduğu ama oyunu en azından oynarken biraz daha keyifli hale gelecek. İşte bu haftada şu formayı alayım. Ya da ne bileyim bu haftada işte siyah top açılımı verecek. Bu haftada DP verecek veya İşte bu haftada atıyorum sözleşme bileti verecek. Normalde vermiyor biliyorsunuz ki galibiyetlerde. İşte bu hafta ne bileyim oyuncu dayanıklılığı iyileştirmesi verecek bir kampanya kazandığımız zaman, bir etkinliği tamamladığımız zaman gibi ben neler varın çok çeşitleneceğini ve artacağını düşünüyorum. Dediğim gibi en büyük beklentim bu benim. Sıralamaya dayalı eşleştirme kısmında büyük bir değişiklik olacağını şahsen düşünmüyorum. Zaten MyClub'ın ana kısmı burası yani. Tekli maçlar oynadığımız asıl kısım burası. Burada büyük değişikliklerin olacağını düşünmüyorum. Ufak tefek bölgesel değişiklikler olabilir. Yani bölgeselden kastım şu. Sadece ne bileyim Türkiye'deki kullanıcılarla oynayabileceğimiz veya dünyanın farklı yerindeki kişilerle oynayabileceğimiz bir seçenek sunulabilir mi? Zor bir ihtimal ama neden olmasın? Güzel olurdu. Bu da bizim beklentimiz olsun, tahmini değil. Tahmin kısmını neler vardı söylediklerim benim tahminlerimdi, aynı zamanda beklentilerimdi. myclub ortaklaşa kısmına geldiğimiz, yani co-op dediğimiz kısım ilk çıktığında co-op diye anılıyordu ve benim de dilime o şekilde dolandı. PES'e yeni başlayanlar co-op nedir diye soruyor. myclub ortaklaşa deyince niye myclub ortaklaşa demiyorsun diyorlar. Biz öyle öğrendik, öyle kaldı. myclub ortaklaşa eşittir co-op işte. Co-op modunun ben şöyle ki büyük eksikliği, en büyük eksikliği o biliyorsunuz ki. Co-op'ta 2'ye 2, 3'e 3 dostluk maçı atamıyoruz MyClub'da. Bunu yapmak için normal takımlar almak durumundayız. Dolayısıyla ben myclub ortaklaşa kısmında böyle bir yenilik geleceğini düşünüyorum. Yani myclub ortaklaşa dostluk maçı lobisi gibi büyük bir beklentim var ve ben bunun kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Çünkü yıllardır en çok istenen özelliklerden, en çok istenen modlardan biri myclub ortaklaşa. Kesinlikle ben burada bir dostluk maçı kısmının geleceğini düşünüyorum. Yani myclub takımlarımızla 2'ye 2, 3'e 3 arkadaşlarımızla dostluk maçı yapabileceğimiz bir kısım olacağını düşünüyorum. Buna ek olarak myclub ortaklaşa da olmasa da sıralamaya dayalı eşleştirme gibi, yani birebir oynayabileceğimiz modlarda turnuva modlarının da çeşitlenerek artacağını ya da en azından bir tane bu tarz bir yenilik geleceğini şahsen düşünüyorum, tahmin ediyorum. Sim kısmı yani çok önem vermediğimiz, GP kasmak için kullandığımız bir kısım. Buraya gelmişken GP ile alakalı da konuşalım. Ben GP sisteminin kalkacağını düşünmüyorum. Yani oyuncu sözleşmelerinin gene GP'lerle vesairelerle yenileneceğini düşünüyorum. Oyuncu sözleşme kısmının kaldırılacağını çok düşünmüyorum. Çünkü bu kaldırılırsa maç sonu hediye olarak ne verecek bize? Yani GP illaki olacaktır işin içerisinde. Sim modunun da bu sebeple çok kalkacağını şahsen düşünmüyorum. Gene önemsemediğimiz, gene GP kasmak için kullandığımız bir mod olarak kalacaktır. Bilgisayara karşı kısmıyla alakalı da gene dediğim gibi Neler var kısmındaki bilgisayara karşı kısmı çeşitlenebilir. Onun haricinde buradaki bilgisayara karşı modu da kalacaktır. myclub dostluk maçı lobisi tabii ki kalacaktır. Bununla ilgili bir yenilik gelebilir mi? Gelirse ne olur? Bu konuda çok da fikrim yok açıkçası. Takım yönetimi kısmının ben baştan aşağı değişeceğini düşünüyorum. Yani hem görünüm açısından hem menü açısından çok büyük değişiklikler bekliyorum. Çünkü myclub kısmı çıktığından beri aynı, yani %90 oranında aynı modları, menüleri. Bir ara büyük bir değişiklik yapmışlardı menülerle alakalı ama 3 yıldır mı 4 yıldır mı aynı hemen hemen böyle. Ben menülerin çok farklılaşacağını düşünüyorum. Yani burada da takım yönetimi kısmına girdiğimiz zaman temalarının, menülerinin çok farklılaşacağını düşünüyorum. Ne bileyim, oyuncu dayanıklılığının belki de dayanıklılık diye bir şey kalmayacağını düşünüyorum. Çok çünkü önemsenen bir şey değil. Yani nasıl diyeyim? Evet, önemsenen bir şey değil derken dayanıklılık çok önemli de dayanıklılığı iyileştirmek konusu yani çok böyle önemli bir şey değil. Bence bu konuda bir dayanıklılığı iyileştirme kısmının kaldırılabileceğini gene söyleyebilirim. Onun haricinde gene takım yönetimine girelim. Aklımıza gelenleri söyleyelim. Sözleşme yenileme kısmı dediğim gibi çok kalkacağını düşünmüyorum. Sözleşme bileti özelliğinin çok kalkacağını düşünmüyorum. Menajer sisteminin çok kalkacağını düşünmüyorum ama aması var. Menajer kısmında birazcık daha çeşitli, birazcık daha bize böyle hareket alanı bırakan menajerler olacağını düşünüyorum. Yani menajerin dizilişi 4-3-1-2 ise en azından o üçlüyü 4-3-1-2'yi mesela göbekleri OOS yapabileceğimiz, biraz daha rahattan kastım bu. İşte bir OOS'yi göbeğe çekip biraz daha geriye çekebileceğimiz bir rahatlık bekliyorum açıkçası. Çünkü menajerler çok elimizi kolumuzu bağlıyor. Gerçek hayatta çok 4-3-1-2'nin kullanılmadığı bir sistemde yaşıyoruz ama oyun 2-3 yıldır 4-3-1-2'ye mahkum etmiş durumda bizi. Bunun da ben dediğim gibi menajer kısmının da bu şekilde biraz güncelleme alacağını düşünüyorum. Onun haricinde aşinalıklar, yönetim becerileri vesaire muhtemelen kalacaktır. Önemli kısımlar bana göre. Gene takım ruhu vesaire mutlaka kalacaktır. Takım ruhu çok çok önemli. Bunlarda büyük köklü bir değişiklik şahsen beklemiyorum. Onun haricinde antrenman kısmının çeşitlenebileceğini, oyunculara maçlar yaptırarak geliştirebileceğimiz bir modun olabileceğini beklenti olarak söyleyelim. Böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama hani nasıl ki ana ligde oyuncular oynadıkça mesela gelişiyorlar. Onun gibi antrenman modunda bilgisayara karşı vesaire oynatarak oyuncuları geliştirebileceğimiz antrenman kısmı, ayrı bir antrenman kısmı olacaktır. Veya oyunculara gene ana ligde oynattıkça bazı beceriler kazandırabiliyoruz. Onun gibi bir kısım antrenman kısmına gelse güzel olur diyelim.
Onun haricinde temsilciler kısmının ben büyük beklentim yok, açık konuşayım. GP ile top açılacağını gene aynı şekilde düşünüyorum. GP ile top açma kısmının kalkacağını düşünmüyorum. Ve en büyük beklenti biliyorum ki ikonik oyuncuların coins ile açılması konusu. Çok paraya döndü iş. Zevki kalmadı. Herkes kadro kurabiliyor. Parayı basan kadro kuruyor. Uzun zaman oynayanlar, emek verenler, GP kazananlar karşılığını alamıyor. Bunun düzelmesi lazım. Bunu ben de söylüyorum. Bunu herkes de söylüyor. Ama bu konuda bir yenilik olacağını düşünüyor musunuz? Kesinlikle hayır. Ben nasıl ki Coins 2 sene içerisinde, ki öncesinde yoktu böyle bir şey. Bu kadar ağırlıklı önemli bir şey değildi. Nasıl ki Coins bu kadar önemli hale geldi. Ben önümüzdeki sene Coins'in çok çok daha önemli bir hale geleceğini şahsen düşünüyorum. Coins'le birlikte belki Coins'i biriktirip basıp bir şeyler alma gibi kısımlar olabilir. Yani oyuncular, formalar vesaireler, coinsler kesinlikle artarak devam edecektir önem açısından. İşte en iyi temsilcidir, koleksiyoncu kutusudur. Bunlar çok büyük yenilik gelecek kısımlar değil ama dediğim gibi ikonik oyuncuların gene ben coins'le verileceğini ve belki çok daha zor verileceğini tahmin edebilirim. Kesinlikle böyle bir beklentiniz olmasın. Oyunun paradan çıkarak biraz daha emeğe dönmesini istiyorsunuz dediğim gibi ama bu konuda beklentiniz olmasın. Bu sene nasıl ki paraya dayalı, geçen sene nasıl dayalıydı, önümüzdeki sene daha da artacağını tahmin ediyorum. Onun haricinde sarı efsanelerin ve ikonik oyuncuların ayrımı var biliyorsunuz. Mesela Cruyff'un hem efsanesi var hem ikonu var. Bu konuda bir değişiklik olur mu? Şahsen olacağını düşünmüyorum. Gene sarı efsaneler ve ikonlar diye ayrı iki efsane kısmı olacağını şahsen düşünüyorum. Bunlarla birlikte yetenek avcısı kısmında oyuna yeni başlayanlar, FIFA'dan geçenler şöyle bir beklenti içerisinde yetenek avcısını sat dediğim zaman, çünkü burada müzayede falan var ya, müzayedeyi gören adam diyor ki ben yetenek avcısını koyacağım, açık arttırmayla satılacak. Veya elimde 3 tane Ronaldo var, 2 tane Ronaldo var, ben bunlardan birini açık arttırmayla satacağım. GP karşılığında veya coins karşılığında. Evet, FIFA'da olan çok çok güzel bir özellik. PES'te var mı? Yıllardır yok. Ve ben en büyük yenilik olarak, gene en büyük yeniliklerden biri olarak diyelim, böyle bir yenilik geleceğini şahsen düşünüyorum. Bir açık pazar sistemi olacağını düşünüyorum. Tabi burada GP ile, Coins ile ve en önemlisi e-futbol puanıyla açık pazar sisteminin çeşitli hale geleceğini düşünüyorum. E-futbol puanına mutlaka değinmemiz lazım. Bu senenin ortalarında geldi ve hala bir alışma aşamasındayız. Çünkü öncesinde yoktu böyle bir şey. PES 2022'de de ben e-futbol puanlarının kesinlikle öneminin artacağını ve artarak devam edeceğini kesinlikle söyleyebilirim. E-futbol puanına çok önem verecek Konami. O da güzel bir şey. Burada emek verenlerin karşılığını kısmen alabileceği bir kısım olacaktır. O yüzden ben e-futbol puanının önem kazanacağını şahsen düşünüyorum. Onun haricinde kombinasyonlarla oyuncu almak, yetenek avcıları vesaire çok kalkacak gibi durmuyor bence.
Benim tahminlerim bunlar. Yetenek avcıları alakalı. Menajerlerle ilgili düşüncelerimi söylemiştim. Kiralık sözleşme illaki olacaktır. Kiralık oyuncu alıp gönderme gibi. Takas sisteminin çok önem arz edeceğini düşünmüyorum. Kalacaksa bile. Çünkü açık pazar gelecek diye umuyorsak takas sisteminin çok önem arz edeceğini düşünmüyorum. Ama kalkar mı? Tabii onu da Konami bilir. Dediğim gibi takas sisteminin çok önem arz edeceğini düşünmüyorum. Onun haricinde sıralamalarımız ve sıralamaya dayalı simlerimiz devam edecektir. Önemi tabii ki devam edecektir puanlarımıza göre. Ha, puan sistemine de yeri gelmişken değinelim. Puan sistemi çok adaletli değil bildiğiniz üzere. Yani bir maç kaybettiğinizde 900 lira 1000 lira geldiğiniz zaman 15 puan kesiliyorken kazandığınızda 1-2 puan veriyor olması, berabere kaldığınızda 3-4 puanınızı silmesi çok büyük adaletsizlik. Tabii ki beklentimiz şu değil, her maçtan belli oranda puan versin. Her maçtan ne bileyim çok yüksek puanlar alın değil. Ama yenildiğim zaman 15 kesiyorsan yendiğimde de en azından 3 falan ver ki 5 maçta ben onu tolere edebileyim. Yani ya da 4 maçta diyelim. Şimdi 5 maç galibiyet alacağım ki seri yapacağım ki ancak kaybettiğim maçın telafisini yapabileyim. 900'lerin üstüne çıktığında bu da çok zor. Bu konuda bir en azından birazcık daha yumuşatılabilir diye düşünüyorum puanlama sistemi. Onun haricinde başka neler söyleyebiliriz? Online bakım günleri bu sene biliyorsunuz ve geçen sene pazartesi ve perşembe olarak geliyor haftada 2 gün. Bunun devam edeceğini düşünüyorum, değişeceğini düşünmüyorum. Günler değişebilir, o ayrı ama pazartesi, perşembe gibi 2 gün bir gün farklı bir şey, bir gün farklı bir şey gelecektir. Onun haricinde kulüp selection'lar, öne çıkan oyuncular gene gelecektir ve gene coins'le açılacaktır. O konularda da yorumlarımı yapmış olayım. Onun haricinde takım adımız, takım tasarımımız vesaire mecburen olmak zorunda olan şeyler zaten. Haftalık form durumları gene devam edecektir tabii ki. Memleket ayarımız vesairemiz, bunlarla ilgili çok büyük beklentilerimiz yok. Yani MyClub'la ilgili evet uzun zamanlar geçiren benim gibi birçok kişi var, binlerce kişi var. Beklentilerimiz yüksek ve ben dediğim gibi bu sene farklı bir myclub oynayacağımızı düşünüyorum PES 2022'de. Çok köklü değişikliklerin geldiğini, hatta adapte olmak için bile en çok oynayan, zamanını çok geçiren kişilerin bile bir süre alışma evresi yaşayacaklarını düşünüyorum. Farklı farklı gelen sistemlerle birlikte e-futbol puanının önem kazanacağını tekrar söylüyorum. E-futbol puanının çok önemli yere geleceğini düşünüyorum. PES 2021'den 22 e-futbol puanının aktarılması mevzusunda şunu söyleyeyim. Bu benim kişisel tahminim. E-futbol puanının aktarılacağını düşünüyorum. O yüzden bir tavsiye olarak bakın ama tabii ki siz bilirsiniz. E-futbol puanlarınızı boşa harcamayın. PES 2022 çıkmaya yakın elimde 50.000 e-futbol puanı birikti. Bir tane de şu oyuncu alayım deyip de 3 hafta ya da 1 ay, 1,5 ay neyse bir başka oyuncuyla da oynayayım, deneyim PES 2022 çıkmadan falan muhabbetine çok girmenizi tavsiye etmiyorum.
Çünkü bir anda aktarılabilir bunlar. Aktarılırsa da sıkıntı olur. O yüzden hani üzülürsünüz. O kadar e-futbol puanını 21'e gömdük. Keşke 22'ye aktarsaydık diyebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki kadrolar, oyuncular aktarılmayacak. Her zaman olduğu gibi o konuda da bir beklentiniz olmasın. Kurt bonusu kısmı soruluyor. Kurt bonusu kesinlikle ben olacağını düşünüyorum. Kurt bonusu yıllardır var. Ben PES'e başladığımdan beri var. Kurt bonusu biliyorsunuz ki ne kadar fazla emek verdiysen o kadar fazla sana yardım ediyor o yeni oyun başladığı zaman. Ama bu seneki gibi bir beklentiniz olmasın. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani PES 2021 çıkarken ki vermiş olduğu 5'er tane ikonik kurt bonusu oyuncularının çok fazla olduğunu rahatlıkla zaten bunu herkes anlayabilir. Öyle bir beklentiniz olmasın. Yani ilk çıktığı hafta takımını dizen, ilk 11'ini dizen arkadaşlar oldu. Ben olmadım, o ayrı bir şey ama çok fazla kişi oldu. O yüzden kesinlikle böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Kurt bonusun geçen senelerde verilen neydi? 2 tane siyah top, bir tane efsane falan filan mesela veriliyordu. Bu sene de öyle olacaktır. Yani 21'de atıyorum elinizde 30 tane efsane varsa diyecek ki 2 tane efsane alabilirsin. Belki bir tane ikon alabilirsin. Bir tane siyah top açabilirsin gibi ufak ayrıcalıklar verecektir. Ama illaki dediğim gibi kurt bonusunun da olacağını düşünüyorum. Onun haricinde çok konuşabiliriz. Benim aklıma gelenler bunlardı. Tahminlerimiz, beklentilerimiz bunlardı. Onun haricinde dediğim gibi oyunla alakalı, oynanışla alakalı, oyunun içeriğiyle alakalı, diğer modlarla alakalı burada çok girmedim. Sadece başlarda biraz bahsetmiştim. Onlarla ilgili de diğer videoları takip edebilirsiniz Klasizm kanalında. Ben bu videoyu çekerken Mayıs ayı içerisindeyiz. Mayıs'ın ortalarındayız. Pes 2022 nasıl olacak diye çekiyoruz ama PES 2022'nin adı dediğim gibi değişik olacağı için muhtemelen isim farklı olduğu için hani niye böyle çektim falan filan muhabbetleri gelmesin, yorumları gelmesin rica ediyorum ki. Ben tamamen 22'de çıkacak olan PES oyunuyla alakalı konuşuyorum. İsmi ne olursa olsun bu oyun çıkacak, yeni oyun motoruyla çıkacak ve tekrar tekrar söylüyorum, yeni konsollara çıkacak. Xbox Series X ve Xbox ne diğeri? Xbox'la ilgili çok bilgim yok maalesef de. Xbox Series X işte herhalde bildiğim o. Bir de S var yanılmıyorsam. Yeni çıkan konsollardan bahsediyorum. Bilenler biliyor. PlayStation kısmında da PlayStation 5 kısmından bahsediyorum tabii ki. Buraya yeni oyunun çıkacağını söyleyebilirim. Onun haricinde bilgisayar kullanıcılarının PES 2021'i rahatlıkla oynuyorum, 22'de oynayabilir miyim soruları var. Uzun yıllardır ben bilgisayardan oynamıyorum. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Büyük bir grafiksel anlamda farklılaşma olacağı için PES 2021'i rahatlıkla kaldıran bir bilgisayarın 22'yi kaldırmama ihtimalini de şimdiden söyleyeyim. Çünkü ben çok eskilerde bilgisayarda oynuyordum. 2006'da mesela. 2006'dan 2010'a kadar falan bilgisayarımda oynadım ama 2010 muydu, 2011 miydi? Mesela bir değişiklik oldu. Benim bilgisayarım kaldırmamaya başladı. Daha sonra farklı bir bilgisayara geçtim. 2014'e kadar oynadım. 14 14 ile birlikte kaldırmamaya başladı. Farklılaşma, köklü değişiklik geliyor. 2015'ten beri aynı motordayız. 14'ten beri hatta aynı motordayız. Büyük bir değişiklik olmadı, köklü değişiklik olmadı. O konuda da beklentileriniz birazcık düşük olmasın diyeyim, <laughs> büyük olsun. Yani yeni bir bilgisayara geçmek durumunda kalabilirsiniz. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi çok daha uzatırız. Saatlerce konuşuruz. Hiçbir şey belli değil. Bunlar tamamen tahminlerimiz ve beklentilerimizin naçizane. Sonraki videolarda görüşürüz. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın.